Arkadaşlar Özbeyler kanalına hoş geldiniz. İsmail Özbey ben. Arkadaşlar bahçemizin son durumu. Mısırlarımız. Arkada fasulyelerimiz var. Nohutlarımız var. Sırık fasulyelerimiz var. Ekim zamanında göstermiştim sizlere. Yavaş yavaş oluyorlar. Burada kabaklarımız var. Kabaklarımız daha çiçek halinde. Daha döl vermedi. Arkadaşlar bugün bayrak direğimizi diktik. Bayrağımızı da astık. Çok şükür. Bir hayalimiz gerçekleşti. Çok isteğim vardı. Çok arzuluyordum. Yani bu e, bayrak direğine, bayrağı, bayrak asmayı. Allah'a çok şükür e, bugüne nasipmiş. Kurban Bayramı'na denk geldi. Yani bu e, Türk bayrağını anlatmaya gerek yok. Yani hepimizin milli değeri, milli bayrağımız. Bu bayrak uğruna nice şehitler verildi. Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sars, e, Kars, Sarıkamış'ta. Yani hala şu anda doğuda e, şehit olan kardeşlerimiz var. Gazi olan arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. Onlar bu Türk bayrağının uğruna, yani onlar bizler için canını feda ettiler. Ee, Allah razı olsun onlardan. Yani bu bayrak Türk milleti var olduğu müddetçe hep göklerde dalgalanacak. Ee, sondan yani ben de e, bunu dalgalandırmaya hayatım boyunca devam edeceğim. Nasip olursa inşallah. Şöyle biraz yaklaşalım arkadaşlar. Arkadaşlar bahçemizin son durumu bu. Şöyle biraz inelim aşağı doğru. Arkadaşlar nohutlarımız var. Nohutlarımız yavaş yavaş içine alıyor. Daha henüz tam olmadı. Şöyle fasulyelere doğru geçelim. Şöyle. Şu karşıda gördüğünüz sırık fasulyemiz arkadaşlar. Onları sulamak için geldik. Tankeri dolduruyorum şu anda. Damlama suyu vereceğim.
Arkadaşlar yaparken e, çok zorlandık. Ramazan'a denk geldi çapası, e, ekim zamanı falan Ramazan'a denk geldi. Çok zorlandık. Ama her şeye rağmen şimdi zorlandık ama her şeye rağmen e, şu anda şöyle oturup da bir semaver çayını içtiğimiz zaman inanın bütün yorgunluk çıkıyor. Yani bu e, değiyor yani yorgunluğumuza değiyor. Biz de biliyorduk zaten yorgunluğumuza değeceğini. Yani hamama giren teller arkadaşlar. Bahçe yapıyorsanız fasulyesini, mısırını çapa yaparken, ekim yaparken işte Ramazan'a denk gelince o biraz kötü oluyor ama ister istemez ama e, şu andaki göreceğimiz görüntüyü hayal ederekten kendimizi motive ediyoruz. Şurada arkadaşlar kamelyanın yerini değiştireceğim. O yüzden çakıl aldım. Şöyle göstereyim ben size. Bunlar pırasamız arkadaşlar. Pırasalar maşallah gayet iyi, çok güzel. Diplerine ben hayvan gübresi atmıştım. Çapalamıştım. Gayet çok güzel oldu. Şu karşıda, karşıda gördüğünüz kamelyayı arkadaşlar şuraya alacağım. Buraya kalıp çaktım. Hasır demir koydum altına. Bunu şurada poşetin altında çimentolarımız var. Bununla birlikte e, beton yapacağım. Kamelyayı buraya getireceğiz. Orada çok kapı kenarı oldu. Gelen misafirlerimiz e, ister istemez rahatsız oluyorlar. Misafirlerimiz rahatsız olduğu zaman da ister istemez biz de rahatsız oluyoruz. Şöyle fırının yanında olsun dedik arkadaşlar. Fırınımız bu. Daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Daha önceden şurada yapmayı düşündüm arkadaşlar. Burası dar geldi şu üzüm asmalarından dolayı. Üzüm asmalarını biz daha önceden öyle düşünmemiştik. Yani insan ee, daha sonradan e, planlar yapıyor bilmem vesaire. Ben buraya gözenekli tel yapmıştım. O tellere sarar diye düşündüm. O münasebetle dikmiştim. Bir e, beyaz üzüm, bir siyah üzüm. E, ama daha sonradan planlar değişince bu üzümler de gayet çok da güzel maşallah. E, bunlar da koparmaya kıyamadım işin açıkçası. Şu tarafa yapmayı düşündüm. Bakalım burada daha güzel olur. En azından fırınımızda bir şeyler yapılıp ondan sonra gelen e, misafir arkadaşlara, dostlarımıza, bizi sevenlere ondan sonra burada ikram yapabiliriz.
Yani ikram dediğimiz zaman arkadaşlar sakın yanlış anlaşılmasın. Yani burası e, et lokantası değil. Burada etimiz de olmuyor. Sadece bizim güler yüzümüz, sohbetimiz, e, tatlı çayımız, semaverdeki çaylarımızı ikram ediyoruz. Sıkıntı yok. Gelen arkadaşlar buraya eli boş gelirse e, bilemiyorum. Çay bizden. Artık gerisi bilmem. Ekmeğimizi de yaparız. Nasip olursa fırında. Ondan sonra gelen arkadaşlar da pikniğe gelir mantığıyla gelirse iyi olur. Sakın yanlış anlaşılmasın. Yani işte İsmail e, böyle böyle diyor ya işte bir şeyler istiyor falan. Yok. Biz de Allah'a çok şükür onu alacak durumumuz var. Ama dediğim gibi burası bahçe. Bahçede ister istemez her şey olmuyor. Gelen arkadaşlarımıza, e, arkadaşlarımıza çay falan yaparız. Sohbet, muhabbet. Mısır olduğu zaman mısır yeriz. Nohut olduğu zaman nohut yeriz. Gelen arkadaşlar da e, ona göre tedarikli gelirlerse biz burada yardımcı oluruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenip ve abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. İşte bahçemizin son durumu. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Allah kesmiş olduğunuz kurbanları kabul etsin.